Merhabalar arkadaşlar. Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu çalışma sorularının on ikinci sınıf seviyesinin ikinci ünite sorularıyla devam ediyorum. bir. Sürtünmesiz ortamda bir yay ucuna bağlanmış M kütleli cisim şekildeki gibi O noktasında dengededir. O noktasını denge noktası olarak belirtmiş. Cisim yayı R kadar sıkıştıracak şekilde K'ya kadar çekilip serbest bırakıldığında L'ye ulaştığına göre o zaman K ile L arasında bir harmonik hareket gözleniyor demektir. Hatırlarsanız denge noktasından maksimum seviyeye kadar olan yere de biz genlik derdik. Bu da bilgi olarak belirtelim. Bakalım neyi söylüyor? Yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Cisim K L noktası harmonik hareket yapar. Evet. O noktası denge noktasıdır. Evet. Hareketin genliği R kadardır. Evet. Cismin kütlesi arttırılırsa L'ye ulaşmadan geri döner. Arkadaşlar kütle arttırırsak yani sürtünmesiz ortam dediği için bir etkisi olmaz. Yay R'den daha fazla sıkıştırılınca cisim L'den daha uzak nokta arkadaşlar. Buraya kadar değil de şuraya kadar sıkıştırırsak bu sefer bu da birazcık daha uzak noktaya gidecektir. Dolayısıyla L'den daha öte bir noktaya uzanacaktır. O zaman doğru bire Denizli dedik. iki. Sürtünmesiz ortamda basit harmonik hareket yapan cisme ait uzanım zaman grafiği şekildeki gibidir. Uzanımını sıfırdan sıfır virgül iki metreye sonrasında sabit noktaya geri dönmüş ve tekrardan aynı hareketi yapmış. Yani bizim aslında harmonik hareketimizin özelliği, şurası O noktası alacak olursak sabit noktadan önce sıfır virgül iki metre kadar ilerlemiş, sonra geri dönmüş, sonra negatif yönlü gitmiş, sonra tekrardan gelmiş. Şu uzaklıklar eksi sıfır virgül iki metreye artı sıfır virgül iki metre diye bunu da arkadaşlar santime çevirirsek yirmi santim olarak belirleriz. Bakalım yanlışı soruyor bana. A. Cisim denge noktasından maksimum yirmi santim uzaklaşmıştır. Evet, dengeden maksimum yirmi santim uzaklaşmıştır. Cismin geçtiği noktadan aynı yönde tekrar geçmesi sıfır virgül sekiz saniye gereklidir. Arkadaşlar bakın, bizim cismimizin bu noktada başladığı noktadan aynı yönde tekrardan geçebilmesi için, ki başlangıç noktası doğuyadır. Doğu geçti, geçti. Tekrardan başladığı noktaya gelmesi bir tur demektir. Bir turun bakın grafikteki değerine kadar sıfır virgül sekiz, bunu da aldık. C. Cismin denge noktasından maksimum mesafe uzaklaşması için en az sıfır virgül iki saniye gerekir. Maksimum uzantı sıfır virgül iki metreye nerede ulaşır? Şuraya sıfır virgül sekiz dersek buraya sıfır virgül dört. Yarıya bölecek olsak tekrardan sıfır virgül iki. Bunu da aldık.
Cisim denge noktasından geçtikten sonra tekrar denge noktasına gelmesi için, denge noktasından geçtikten sonra tekrar denge noktasına gelmesi için sıfır virgül dört saniye gerekir. Doğru. Cisim yirmi santimlik bir aralıkta, hayır, yirmi santim gidiyor, yirmi santim buraya gidiyor. O zaman aslında kırk santimlik bir aralıkta harmonik hareket yapıyor. O yüzden iki Edirne'dir dedik. üç. Sürtünmesiz ortamda basit harmonik hareket yapan cisme ait ivme uzanım grafiği şekildeki gibidir. Bakın R uzaklığa geldiğinde maksimum geri çağırıcı kuvvetin etkisiyle ivmeleniyor. Geri gittikten sonra vesaire. Buna göre hangileri doğrudur? Bakalım. İvmenin yönü sürekli denge noktasına doğrudur. Arkadaşlar harmonik harekette denge noktasından sağ tarafa doğru giderken cismin üzerine etkiyen kuvvet ve ivme her zaman harekete zıt yönlü olur. O yüzden sürekli denge noktasına doğrudur. Biri aldık. Grafiğin eğimi açısal hızı verir. Şuradaki eğimi alfa diye alsak tanjant alfa A bölü R'dir ki açısal hızla ne ilgisi var? Hiçbir ilgisi yok hatta. Bu da çıktı. Gitti. Bu açısal hızı vermez. Denge noktasındaki ivmenin değeri sıfırdır. Denge noktasında yani şu noktada F'imiz geri çağırıcı kuvvet sıfır olduğu gibi ivme de sıfırdır. Bu da doğru. O yüzden üçü D diye aldık. dört. Sürtünmesiz ortamda basit harmonik hareket yapan cisme ait geri çağırıcı kuvveti George'u. Zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Cismin kütlesi bir kilogram. Yani ben M'yi bir kilogram olarak biliyorum. Cismin açısal hızını soruyor arkadaşlar. Benim şöyle bir formülüm yok mu? F, M, omega kare, R. F kuvvetimizin şu nokta açısından, şunlar açısından değerlendirelim. beş Newton, bir, omega kare, R'si sıfır virgül iki. Yani iki bölü on diye belirtelim. Sade sade beş, içler dışlar omega kare yirmi beş, omega beş radyal bölü saniye çıkar. Bir numarayı doğru aldık. iki. Cismin maksimum ivmesi beş metre bölü saniye karedir demiş. Maksimum ivme ifadesi için de F eşittir M çarpı A'yı alırsak beş eşittir bir çarpı A'dan. Evet, bunu da aldık. Hareketin genliği beş santimdir de arkadaşlar şurası sıfır virgül iki metre vermiş. sıfır virgül iki metreyi on, yüz ile çarparsanız yirmi santim olarak genliği bulursunuz. bir ve ikiyi seçtik. beş. Sürtünmesiz ortamda bir yayın ucuna bağlanmış cisim harmonik hareket yapmaktadır. Hareketin bilinmeyen bir anında cismin üzerinde hız, kuvvet ve ivme vektörlerinin yönü verilmiştir. Bakın, hız vektörü bu tarafa doğru verildiğine, F ve A vektörü de bu tarafa doğru verildiğine göre ben cismin denge noktasının cismin sol tarafında kaldığını söyleyemez miyim? Söylerim. Bu tarafa doğru gittikçe hızı gittikçe azalacak ve maksimum genlik noktasına ulaştığında genlik maksimum diye de belirtelim. Max genlik noktasına ulaştığında da cismimiz geri dönmeye başlayacak. Yapılan çıkarımlardan hangisi doğrudur?
A. Cisim denge noktasına yaklaşmaktadır. Hayır, hareket doğrusu bu taraf olduğu için uzaklaşmaktadır. Denge noktası cismin eksi x yönünde kalır. Şimdi belirledik. Doğru. Cisim bu andan itibaren artı x'e doğru hareket ederken kuvvetin büyüklüğü azalır. Hayır, maksimum genliğe doğru gidildikçe bizim maksimum çekim kuvveti, geri çağırıcı kuvvet de ortaya çıkar. Cismin bu anda denge noktasına olan uzaklığı genliğe eşittir. Bu anda değil. Eğer hala elimde bir hız değeri varsa biraz bu tarafa doğru gidecektir. Maksimum genlik noktasında herhangi bir hız değeri gözlenmez arkadaşlar. Bu da gitti. Cisim bu andan itibaren artı x'e doğru hareket ederken hızının büyüklüğü artar. Nope, hızı yavaşlar dedik. Bu noktada çünkü sıfırlanması lazım. O yüzden beşe Bursa dedim. altı. Yatay ve sürtünmesiz düzlem üzerinde bir cisim K ve N noktaları arasında harmonik hareket yapıyor. K, N arasında. Yanlışı soruyor bana. Bakalım. Cismin O, M noktaları arasını alma süresi M N'nin yarısı kadardır. Hatırlarsanız T bölü on iki, T bölü altı, T bölü on iki ve T bölü altı diye sürelerimizi belirliyorduk bu tip sorularda. Bu bölge burası için yarısıdır. Bunu aldım. Cismin L noktasından artı x yönüne geçerken hızının büyüklüğü, yani bu tarafa diyor. Eksi x yönüne geçerken hızının büyüklüğüne, yani bu tarafa diyor, eşittir. Arkadaşlar V ifadesi omega kök r kare eksi x kare diye belirtilirse ma- maksimum genlik değerinde değişiklik yok. L noktasının uzaklığı belli. E, büyüklükleri eşittir. Sadece yönleri birbirinden farklıdır. Doğru. Cisme etkiyen geri çağırıcı kuvvet O noktası da sıfırdır. Şu noktalarda maksimum, şu noktada maksimum, O'da geri çağırıcı kuvvet sıfırdır. Dolayısıyla ivme de sıfırdır. Az önceki soruda da bundan bahsetmiştik. Bu da doğru. Cisme N noktasına etki eden ivmenin büyüklüğü, N noktası etki eden ivmenin büyüklüğü, K noktası etki eden ivmenin büyüklükleri eşittir. Maksimum kuvvet maksimum ivmeye sebep olur. Cismin L noktasındaki hızının büyüklüğü L, O noktasındaki hızının büyüklüğünün iki katı kadar. Nope. Arkadaşlar formülde yerine yazacak olursak dördün karesi eksi birin karesi ile şu noktadaki hızla aynı olabilir mi? Zaten O noktasında maksimum değer söz konusu. Buradaki aralıkla ilgisi yok. O yüzden altıya Edirne dedik. Büşra ve Sena aynı yaydan kesilmiş X, Y, Z, T yay parçaları ile K L M cisimlerini kullanarak yaylı sarkaçların periyotlarına bağlı olduğu değişkenleri gösterecek bir sunum hazırlıyor. Yayların uzunluklarını bakın, bunu dört L vermiş. Bunu iki L vermiş. Bunu L, L vermiş. Cisimlerin kütlelerinde M, M, iki M diye belirtmiş. Büşra demiş ki kütle arttıkça hareketin periyodu artar. O zaman buradaki değişken Kütle olacaktır. O zaman bizim aynı yaylardan almamız gerekir. Büşra yay olarak aynı yayları seçmeli. Mesela Z ve T gibi. Z ve T, Z ve T, X Z gitti, Y Z gitti, X Y gitti. Ben şu şıklardan zaten kurtuldum. Cisim olarak da farklı kütleler alacağım için ya K M ya L M'yi seçerim. Ya K M ya L M seçtim. Zaten cevabı buldum. Şimdi Sena'nın da durumunu bir inceleyelim sizinle. Yay sabiti arttıkça hareketin periyodu azalır demiş. Arkadaşlar yay sabiti arttıkça dediği için bizim burada değişkenlik gösterecek şey yay sabiti olmalıdır. E bizim burada bakın X, Y ve K, L olarak da aynı kütleleri kullanmamız gerekiyor. Çünkü sadece değişken yay sabiti olacak. Cevabı da Bursa diye check etmiş oluruz. sekiz. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda asansörün tavanına ucunda M kütleli bir bilye bulunan L uzunluğunda bir ip asılıyor. İp düşeyle alfa açısı yapacak şekilde çekilip bırakıldığında bilye basit harmonik hareket yapmaya başlıyor. Çıkarımlardan hangisi doğrudur? Burada periyotlarla ilgili sorular soracağı için biz periyot ifadesini iki pi kök L bölü G diye belirtebiliriz arkadaşlar. Bakalım. Kütlesi daha büyük bir bilye asılırsa hareketin periyodu artar. Arkadaşlar formülde M kütle ile ilgili bir değer yok ki. Olmadığı için biz bunu kabul edemeyiz. B. Bilyenin bağlı olduğu ipin uzunluğu artarsa periyot azalır. Uzunluk artarsa periyot artar arkadaşlar. Bu da gitti. Şunu da eledik. Asansör yukarı yönde sabit hızla giderse periyot değişmez. Sabit hızda çekim ivmelerinde değişiklik olmaz arkadaşlar. Etki tepki prensibi gereği zaten C'yi aldık. Asansör aşağı yönde hızlanırsa aşağı yönde hızlanan bir asansörde bulunan cisimlere yukarı yönde bir ivme etki eder. Dolayısıyla cismin üzerine etki eden, şurasını bir silelim şu ifadeyi. Dolayısıyla cismin üzerine etki eden ivme azalırsa periyot artar arkadaşlar. Bu da gitti. Şunu tekrardan silelim. Diğer şeyi de büyük ihtimalle oradan soracak. Yukarı yönlü hızlanırsa arkadaşlar, yukarı yönlü hızlanan bir asansörün üzerindeki cisme aşağı yönlü bir ivme etki eder. Yani G artar. G artarsa T azalır. Artar demiş. Bu da gitti zaten cevabı biz Ceyhan diye bulmuştuk. dokuz. Aynı cins ipten kesilmiş L ve dört L uzunluğundaki iplerin ucuna A B cisimleri asılarak şekil bir ve ikideki gibi harmonik hareket yaptırılıyor. Birinci maddemiz için T bir için iki pi kök L bölü G, T iki içinse iki pi kök dört L bölü G. Bütün bileşenler aynı ancak uzunluk kare açısından bakacak olsak bunun periyoduna T dersek bunun periyoduna iki T demiş oluruz. Yani bu adam bir saniyede gidecek gelecek, bu adam iki saniyede gidecek gelecek.
A cismi X noktasından Y noktasına gelene kadar, yani bu bir saniyede gidip gelecek dedik ya, Y noktasına geçinceye kadar geçen sürede B cismi K noktasından L, arkadaşlar diyor ki bana bu buradan gelirken bu da buraya gelir. Periyotlar eşit değil ki aynısı sağlansın. O yüzden biz buradaki yargıyı eledik. iki. B cismi K noktasından M noktasına gelene kadar, B'nin K'dan M'ye gelene kadar toplamını iki T idi. bir T. Yani mesela bir saniye diyelim. bir saniyede A cismi hareketle başladı. E bunun bir saniyede belirtmiştik. Yarım saniyede gider, yarım saniyede gelir, bir saniyede A'ya gelir. iki numarayı aldım. üç. A cismi X noktasından Z noktasına gelene kadar, yani bu tarafa doğru ki bu bir bölü iki saniyedir. B cismi K'dan L M arasına geliyor. Arkadaşlar yarım saniyede bu adam buraya gelir. L M arasına gitmez. K noktasında bulunur. O yüzden bu da elendi. Cevabımız Adana oldu. on. X ve Y yayları ile K L cisimleri şekil bir ve ikideki düzde, düzenekler oluşturuluyor. Yay sabitleri ve kütleler belirtilmiş. Birinci sistemin T bir diye belirtmiş. Başlayalım. Burasına K, burasına üç K dedik. O zaman T bir dediğimiz ifade iki pi kök. Toplam kütlede buna M, şuna üç M dersek iki M, üç M'den dört M bölü e, aa, bunun eşdeğerini hesaplamamız gerekiyor. Şurada eşdeğerini hesaplayayım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu şekilde seri bağlı sistemlerde birinci ve ikincinin katsayısı çarpılır ve birinci ve ikincinin katsayısına toplanır. O zaman üç K kare bölü dört K'dan burası da üç K bölü dört diye belirtilir. İkincisine bakalım. Yine M, üç M, K, üç K eşdeğeri K artı üç K'dan dört K diye yazılır. T iki de buradan iki pi kök dört M bölü dört K olur. Bana bunların oranını sormuş. Yani iki pi kök M bölü, hatta şöyle yapalım, on altı M bölü üç K bölü iki pi kök M bölü K. Şurası sadeleşti. Şu sistem dengeden çıkarken arkadaşlar dört bölü kök üç diye çıkar. M bölü K kökler de gitti. Ama dört bölü kök üç parantezi, parantez diyorum. Paydayı biz kök üç diye bırakamayız. Bunu kök üç ile genişletecek olursak da dört kök üç bölü üç diye cevabı buluruz. Zaten matematiğiniz vardır o kadar.
X yayının ucuna bağlanmış K cismi şekildeki düzenekte dengededir. K yay bir miktar sıkıştırılıp bırakılınca K cismi basit harmonik hareket yapıyor. Okey. Menteşe etrafında dönebilen çubuğun altındaki takoz çekildiğinde arkadaşlar, takoz çekildiğinde cismin kendi ağırlığı, yani takoz şöyle hareket edecek ya, bizim bu sistemimiz artık bir tık daha aşağı çekilmeyecek mi kendi ağırlık etkisinden dolayı? Çekilecek. Hangileri gerçekleşir? Genlik artar. Evet, ağırlığın çekim etkisi. Cismin periyodu değişmez. Arkadaşlar cismin periyodu iki pi kök m bölü k, kütle ve k'da değişiklik olmadığı için değişmez. Yayı geren kuvvet artar. Daha fazla çekersem daha gergin olur. Hepsini seçtik. on iki. Bir araştırma merkezinde çekim ivmesinin istendik değerlere alınabileceği bir odada deney yapılıyor. Şimdi bir oda varmış elimizde. Uzunluğu L kadar olan ipin ucuna M kütleli cisim üzerinde dijital dinamometre bulunuyor. Tamam. Cisim ip düşeyle alfa açısı yapacak şekilde çekilip bırakılınca basit harmonik hareket yapmaya başlıyor. Okey. Cisim harekete başladığında odanın çekim ivmesi yaklaşık dokuz nokta sekizdir. Yani dünyadaki çekim ivmesi kadar. Sonra sırasıyla Mars'a, yani çekim ivmesi biraz azalıyor. Sonra da Ay'ın çekim ivmesi ayarlanıyor. Daha da azalıyor. O zaman T eşittir iki pi kök L bölü G'de çekim ivmesi her defasında azaltılırsa periyotta her defasında artış meydana gelecektir. bir. Odanın çekim ivmesi ayın çekim ivmesine eşit olduğunda hareket en büyük periyottadır. Doğru. En küçük ivmede en büyük periyot sağlanır. Odanın çekim ivmesi Mars'ın çekim ivmesine eşit olduğunda cisme etki eden geri çağırıcı kuvvetin maksimum değeri en küçük olduğu durumdadır. Arkadaşlar böyle bir şey söz konusu olamaz. Odanın çekim ivmesi dünyanın çekim ivmesine eşit olduğunda cisim düşey doğrultudan geçerken dinamometrede okunan değer en küçük olur. Ne ilgisi var? Aşağı doğru bu adamın çekim ivmesi aşağı doğru G'de maksimum seviyedeyse M G ağırlık en yüksek değeri gösterirse dinamometre maksimum değeri gösterir. O yüzden biz on ikiye de Adana dedik. on üç. Sürtünmesiz ortamda hareket eden tekerlekli bir aracın içinde basit sarkaç ve yay sarkacı bulunmaktadır. Sarkaçlar hareket halindeyken araç eğik düzlemi tepesinden harekete geçiriliyor. Araç tekerler yardımıyla kaymadan zemine iniyor. Araçlar eğik düzlem üzerinde harekete geçtiğinde basit sarkacın periyodu ve yay sarkacın arkadaşlar T ip dediğimiz iki pi kök L bölü G'dir. E bizim bu ikinci durumda aşağı doğru inerken cismimizin üzerine arkadaşlar etki edecek çekim ivmesinde azalma meydana gelir. O zaman T ipin olduğu sarkaçtaki periyot artar.
Bunlar elendi. Yay sarkacında ise T yay diyelim. iki pi kök M bölü K. E benim M'de ve K'da değişikliğim olmuyor. Olmadığına göre herhangi bir değişiklik olmaz. on üçe de Adana dedik. on dört. Bir ip yardımıyla sabitlenmiş uzayabilen esnek hortumun ucuna küçük bir kova bağlanmıştır. Dengede duran kova bir miktar ittirilerek hortumla beraber basit harmonik hareket yaparken musluk açılıp kovanın içine su dolduruluyor. Arkadaşlar su doldurulmaya başlandığı andan itibaren bizim hortumumuzun boyunda uzama meydana gelecek, esnek hortum diye belirttiği için. Kovanın tamamen dolması için geçen sürede hangileri gerçekleşir? Bakalım. Hortumu gelen kuvvet artar. Arkadaşlar kütlem artarsa buradaki kuvvet tabii ki artar. Hortumun boyu uzar. Az önce bahsettik. Esnek hortum olduğu için aşağı doğru çektim. Kovanın hareket periyodu artar. iki pi kök M pardon L bölü G. L artarsa periyot da artar. Doğru. Çizgisel hızı artar. Arkadaşlar iki pi bölü T ifadesi eğer bana açısal hızı verecekse buradaki T artarsa V azalacaktır. Buradaki V azalırsa V eşittir omega çarpı R'den. Yalnız dikkat edelim. Bizim burada R'miz arttı, V'miz azaldı. He, bununla ilgili arkadaşlar bir yorum yapamam. O yüzden bunu şey yapamayız. Bu durumdan bahsedemeyiz. O yüzden bir, iki ve üç diye burasını belirttik. Çünkü V iki pi bölü T'den belirtecek olsak doğru olmaz. on beş. Luna Park'a giden Ali, Ayşe ve Hatice adlı üç arkadaş gondola binmeye karar veriyorlar. Hatice gondolun en uç kısmına, Ali orta koltuğa ve Ayşe onların arasında bir koltuğa yerleşiyor. Bakın hareket ederken gondolda, gondol bu tarafa doğru şu merkez noktası gitse Ali buraya, Ayşe bir tık daha ileri, Hatice ise bir tık daha yukarı doğru gidecek değil mi? Gondol hareket halindeyken hangileri doğrudur? bir. üç arkadaş hareket periyodu aynıdır. Arkadaşlar aynı gondolda, aynı açısal hız, aynı periyot doğru. Hatice üzerinde hissedilen maksimum ivme değeri en büyüktür. Arkadaşlar buradaki harmonik hareketin Hatice en uçta bulunduğu için maksimum genliğe ulaşacak. Maksimum genlikte de maksimum ivme değeri en fazladır. Bunu da aldık. Ali üzerinde hissedilen geri çağırıcı kuvvet en büyüktür. Nope. Aynı şey Hatice için geçerli. Ali'de geri çağırıcı kuvvet daha küçüktür. Burada biz C dedik. Yarıçapla ilgili bir mesele. Bayrağın dalgalanmasını izlemeyi çok seven bir öğrenci çalışma masası için küçük bir bayrak maketi yapmaya karar veriyor. İnce plastik çubuğun bir ucuna küçük Türk bayrağını, diğer ucuna ise demir bir bilye sabitliyor. Demir bilyeye yakın bir yerde çubuğa taktığı kanca maketi masaya koymaya yarayarak ap- yarayacak aparata yerleştiriyor. Öğrenci demir bilyeyi her ittirdiğinde bayrak salınım hareketi yapıyor. Yani bu aşağı yukarı ittirirken bayrak da sağa sola hareket ediyormuş, değil mi?
Doğru anlıyorum anladığım kadarıyla. Şöyle bir etkileşim var. Okey. Buna göre hangileri doğrudur? bir. Bayrak ve bilyenin hareket periyotları eşittir. E zaten birbirine bağlı hareket etmişler arkadaşlar. Hareket periyotları tabii ki birbirine eşit. Bayrağın maksimum çizgisel hızı bilyenin maksimum çizgisel hızına eşittir. Olmaz arkadaşlar, bakın eğer bilyeyi ben bu formatta değerlendirecek olursam bu formattaki V eşittir omega R'de yarıçap olarak birbirlerinden farklılıkları var. Eşit olamaz. Bayrağın maksimum ivmesi bilyenin maksimum ivmesine bu sebepten dolayı eşit olamaz zaten arkadaşlar. Bu da gitti. Çünkü maksimum ivme ifadesi delta V'nin delta T'ye oranı. Periyotlar aynıysa bayrağın hızı fazla olduğu için ivmesi daha büyüktür. Buna da Adana diye seçtik. on yedi. Makaraya sarılı ipin boşluk, boştaki ucuna küçük bir cam boncuk takılıyor. Boncuk küçük bir kuvvet yardımıyla salınım hareketi yapmaya başlıyor. Boncuk salınım hareketi yaparken makara döndürülerek ip sabit hızla sarılmaya başlanırsa, yani yukarı doğru taşınıyormuş arkadaşlar. O zaman bizim bir süre sonra bilyemiz şurada bulunacak. Yani ip kısalacak, hareket ettiği şey olarak da biraz daha küçülmüş gözlenecek. Boncuğun salınım periyodu azalır. Arkadaşlar bizim burada salınım periyodu ifademizi incelersek salınım periyodu azalır. Boncuğun salınım periyodu azalır. O zaman iki pi kök L bölü G'de L azalırsa T de azalır. Bunu aldık. İpi geren kuvvet azalır. Arkadaşlar şu noktada ipi geren kuvvetimizin aşağı doğru M G etkisi var. Burada bir açı var. Yalnız burada arkadaşlar daha çok sıkıştırırsam benim buradaki açım tam burada gözükmüyor şey olarak ama birazcık da açıda artış meydana gelecek. Yani şu teta alfaya göre daha büyük. E o zaman ip gerilmesi azalmaz, hatta artar. Boncuğun salınım genliği artar. No. O yüzden yalnız bir diye on. Özdeş yayların ucuna özdeş K L bilyeleri takılıyor. Sürtünmesiz ortamda harmonik hareket yapmaya başlıyorlar. K L bilyelerine ait uzanım zaman grafiği verilmiştir. Tablosu verilmiştir. Yanlış. K sıfırıncı saniyede eksi beşe geliyor. Bu eksi beşe, sonra sıfıra, sonra beşe, sonra sıfıra. Yani dördüncü saniyeye geldiklerinde aynı konuma geri geldi. L ise sıfırıncı anda artı on, sıfır, eksi on, tekrardan sıfır. K L'nin periyotları eşittir. Arkadaşlar bakın eksi beş, eksi on, eksi beş, eksi on geldikleri süreler Periyodu sıfır, bir, iki, üç, dörtte aynı yere geldiği için doğru. K basit harmonik hareket yapmaya yayın sıkışmasıyla başlamıştır. sıfırda eksi beşe geliyor ilk başta, yayı sıkıştırıyoruz. O yüzden doğru. L harmonik hareket yapmaya gerilmesiyle başlamıştır. Bakın onuncu metreye ilerliyor, santime ilerliyor. Bu da doğru. K L bir L'nin maksimum çizgisel hızları eşittir. Maksimum çizgisel hız V çarpı R'den bulunur. Periyotları aynı, açısal hızları aynı. Ancak L'nin R'si daha büyük olduğu için V L büyüktür V K deriz. O yüzden on sekizi de eledik. on dokuzdayız. Harmonik hareket yapan bir yaylı sarkacın ucuna kütleye ait hız zaman grafiği verilmiştir. Ben basit bir hareket diyagramı çizdim. A B C D bölgeleri için hangileri doğrudur? Bakalım. A bölgesinde maksimum hıza ulaşıp sonra tekrardan hızının sıfırlanmasını bekliyor. O zaman A bölgesi şu, B bölgesi bu. Artık geri döndüğü için de C ve D diye bu şekilde çizdik. A bölgesinde kütle denge noktasına zamanla yaklaşmaktadır. Görselde de çizdim. Doğru. C bölgesinde kütle üzerine etki eden geri çağırıcı kuvvetin büyüklüğü zamanla azalmaktadır. C bölgesinde bakın bu noktada bizim F geri çağırıcı kuvvetimiz sıfır oluyordu. Zamanla azalmaktadır. Doğru. D bölgesinde kütle üzerine etki eden merkezi ivmenin büyüklüğü zamanla artmaktadır. K noktasındaki F ve A'nın maksimum değerleri ortaya çıkar. Zamanla artar. Hepsini aldık. Son soru. Kütlesi M kadar olan bir cisim yere sabitlenmiş olan yaya H yüksekliğinden serbest düşme yaparak çarpışıp yapışıyor. Yayı X kadar sıkıştıran kütle yayla beraber basit harmonik hareket yapmaya başlıyor. Hareketin periyodunun sayısal değerine hangilerine ulaşmak, hangilerini bilmemiz gerekir arkadaşlar. Bizim buradaki hareket boyunca cismimizin M, G, H artı X'lik ifadesi yaya bir bölü iki K X kare diye ulaşmıyor mu? Ulaşıyor. Bana periyottan bahsediyor. Periyot ifademiz iki pi kök M bölü K'dır. Ben buradaki şu renkleri değiştireyim. M'yi ve K'yı alt alta koymak istersem denklemi şöyle yazıyorum. M bölü K eşittir. Yan tarafta kim kaldı? Burada bir bölü iki ve yan tarafında x karesi kaldı. Bir de şu taraftan G parantez H artı X'i aldım. Okey. H yüksekliği var mı burada? Var. X ışıma mesafesi var mı burada? Var. G çekim ivmesi var mı burada? Var. O zaman hepsinin bilinmesi gerekmektedir. Milli Eğitim'in yayınladığı arkadaşlar kazanım sorularını da çözümlemiş olduk sizlerle. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi ve Instagram'da takip etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Başarılar.